Bir zamanlar büyülü bir gölette 11 vahşi kuğu yaşıyordu. Ancak bu kuğuların özel bir özelliği vardı. Her biri bir prens ve prensesin büyü tarafından kuğu şekline dönüştürülmüş haliydi. Bir büyücü prens ve prensesleri korumak amacıyla onları kuğu formuna büründürmüştü. Büyünün etkisiyle bu vahşi kuğular gündüzleri kuğu olarak uçarken geceleyin insan formuna dönüşüyorlardı. Ancak bu durum insan oldukları zaman zarfında iletişim kurmalarını ve normal bir hayat sürmelerini imkansız kılıyordu. Bir gün prenslerden biri olan Elvan, büyüyü kırmanın bir yolunu keşfetti. Kardeşleriyle paylaştı ve birlikte geceleyin insan formuna dönüşerek göletteki büyüyü bozdular. Ancak bu özgürlükleri bir bedel ödemelerini gerektiriyordu. Büyüyü bozmak için prensler ve prensesler bir yıl boyunca sabırla ve sessizlik içinde çalışmaları gerekiyordu. Bu süre zarfında hiç konuşmadan ve birbirleriyle temas etmeden geçirmeleri gerekiyordu. Zorlu bir deneme olan bu süreçte birbirlerine olan bağlılıkları ve dayanışmaları sınandı. Sonunda yıl tamamlandığında büyü bozuldu. Kuğu prens ve prensesler insan formunda özgürce yaşama şansını elde ettiler. Bu özgürlüğün değerini bilen kardeşler, birbirlerine olan sevgilerini ve dayanışmalarını hiçbir zaman kaybetmediler. Bu masal, dayanışmanın, sevginin ve fedakarlığın gücünü vurgular.